Arkadaşlar PUBG Mobile'da Erangel haritasında militariye iniş yaptık. Ekiple beraber bir ekip daha geldi. Kısmet bakalım onlar mı biz mi? Şu an sesleri açamıyorum. Açtım.
Ya buldunuz mu?
VSS var. Adam var.
15. <laughs> Ha, ben anlatayım mı oyunu? Her şeyi daha sonra seninle devam edelim. Ben gidiyorum. Yapma.
Tamamdır. Artık bir kişi eksikler.
Hayır, sen saçma yapma. Oradaki oyuncak parçası. Ablam bir şey bozmuyor. Sen şunu yapıyorsun. Odana. Haydi gel.
Gel abi gel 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 Yasin gel. Arkaya doğru gelin.
Ha.
Arkaya doğru gelin arkaya.
Geliyor. Peşindeyim. Adam var mı Yılmaz?
Boş abi.
Aşkım. Bunlar nasıl pişecek?
Çok basit.
Ne?
Adam geldi Yılmaz.
Ben iniyorum aşağı abi dur.
Bir şey yok, bir şey yok.
Görüşürüz eşkıya. Şöyle şey.
Marked a location.
Hadi fişek. Bu ananı.
Yok.
Deniz abi yanındayım.
İleriye doğru gidiyor. Basıyor.
Geliyorum abi yanındayım. Araba var. İki tane araba var.
Adam
C'lerdeler. Kelleni göster koçum.
birini bayılttım. Öldü. Öldü.
Tamam.
Hasan yok. Hasan yok. Yukarı mı çıktı nasıl? Hasan geliyorum yanına.
Yasin gel. Gel kardeş. Onlar şu arkada ya.
Enemies ahead.
Dört dört yok mu ya?
Birini bayılttım.
Çaldım.
Yılmaz oraya gideceğiz mi ya?
Ya Yasin gel Yasin. Adamı gördüm burada. Adamın ağzına sıçtım birinin. Oha oha.
Aha. Ölme Yılmaz.
Hasan önünde. O yeşil elbiseli yeşil. Aa burada burada burada.
Enemies ahead.
Arkada. Şu yeşil elbiseli sıkıntılı DP'li. Yasin bana gelsene kardeş.
Dur ben geliyorum ben.
Aha burada burada Deniz abi bak bak bak.
Enemies ahead. Marked a location.
Dur. Ben seni kaldırayım nereye?
Beni bir tut. Sen beni tut abi bir. Hasan düşme lan. Bomba. Beni bir kaldırsan onu vururum ben ya.
Aldım.
Lan. Lan.
O yeşil elbiseliği vurdunuz mu yeşil elbiseliği?
Aldım.
Amına koduğumun parona ya.
Sen
He he öldürdüm abi. Aha bunda var.
düştü.
Aha bunda var.
I got supplies.
Buraları boşalt.
İşaretledim. Abi.
Kardeş ben aldım 50 tane vardı da vereyim istiyorsan. Aa burada da var.
Gel Yasin gel.
Gel.
Gel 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 burada DP var. Gel gel gel.
I got supplies.
Kit varsa bir kit verin bana la. Kit bana yeter ya. Ver kardeş kiti. Nerede la? Kit kit ben düşeceğim, kit ver. Araba var C'lerin öbür tarafında.
I got supplies.
Fişek mi var dedin Yasin?
Aynen fişek var.
Sende mi? Tamam kardeş.
Ya şu şeye çıkayım ben. Yukarı kim çıktı la? Dört şeyleri.
Onlar çıktı abi herhalde. Biz bu tarafa...
Biri koşuyor.
Marked a vehicle.
Var var iki tane araba var. Yeleğim meleğim paramparça oldu benim la. Arabayı alın da ben şuradan bir yeleğe bakayım ya. Hmm.
Aha.
Evleri hep gezdik mi?
Ha tamam. Abi biz hiçbir yeri gezemedik.
Adama bakmak lazım.
Hadi gidelim hadi.
Gelin şu an.
Geldim Hasan bir dakika.
Ha, bu adam nasıl şey?
Abi çok güzel bir military işte. İşte videoluk oyun budur ya. Bam gömde alacaksın.
Zaten masallarda.
Neyi var neyi yok alacak.
Vay.
M4 ver la. Yok mu? Bot he. Ana avradın alana bak lo.
Sıkıntı yok, alırız bunu da alırız. Çıkarız alandan. Çok.
Tekneye bakayım.
Yılmaz bu taraftan geçseydin ya burada daha var.
Abi şeye bak. Aha.
Aa tekne var. Tekne var.
Benzin var mı?
Yok.
Yok işte. Karşıda buluruz araba. Kaç leşiniz var?
Yok.
4 tane bende var ya. 4 tanecik. Yasin. Ne? 556 mı? Kardeş 762'm yok la.
Veririm 50 tane.
Red Zone var ya, burada adam olabilir ha.
Watch out! Watch out! I got supplies.
Yasin mermiler Yasin. 4 kişi olunca iyi oynanıyor bak Deniz abi. 2'ye 4 oynuyoruz hemen ölüyoruz anasını satayım. Buggy var.
Marked a vehicle.
Buggy'yi alın mı?
Ben şu arka tarafa doğru bir bakıyorum geliyorum abi.
Var Yılmaz.
Marked a location.
Var mı araba?
Var var. Sen buggy'yi al da gel işte.
Gel. Geldim abi. Bekleyin.
Televizyon çekmiyor. Televizyon çekmiyor.
Can toplayalım. Güçlenelim. Üf, bir alan daha hareket etti.
Alanda yürü daha da Yılmaz.
Aynen ben de onu dedim de siz duymadınız.
Lan avradını ben düşeceğim herhalde lan. Hadi.
Yer değişir.
Ey YouTube, sen nelere kadirsin ya.
Aa çıktım lan.
Nasıl bir oyun tarzı ya.
Yılmaz yer değişir. Adam çıkar da düşersin ya.
Marked a location.
Abi şu karşı tepeye geçiyorum.
Marked a location.
Fişeğinizi atın. Durun biraz. Atın fişeğinizi abi.
Dolu mu? Boş.
Aşk zaten masallarda.
Yatın. Yatın yatın uzaktan bayıltmasınlar ya.
Hı? Hı?
Araya garip bir şeyler girdi. Şu Yunan şeyiymiş. Dedim doğru.
Karşıda da drop var.
I got supplies.
Oğlum sen değil ya. Sana atacağım seni.
Enemies ahead.
Bantın göz yaşını çıkarsan. Daha açtı ya.
Ne var?
Ne?
Abi drop alalım. Bizim o gittiğimiz tepe yok mu? Alana doğru ona bakalım be.
Tamam hadi alın drop'u.
Hani nerede drop?
Ben de göremiyorum ki ha.
Aa burada burada.
Uzağa dikkat edin ha. Uzaktan keşkinle indirip basmasınlar.
Yasin bak bakayım.
Avuk varsa alırım arkadaşlar. Alayım ben ya avuk.
Avukla MK var. Hadi hadi.
Avuk alırım ya.
Abi bak.
Hadi gidelim.
Drop da orada bak.
Enemies ahead.
Binin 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 binin. Zaman kaybetmeyin. Alan da o tarafta abi zaten. Bizim tepeye çıkıyorum ben.
Olur. 15 kişi kaldı. Baskın yemezsek. <coughs> Aralanmazsak daha doğrusu. Baskın yersek de sıkıntı yok da. Aralanmazsak bura kesin dolu.
Rozonun içine girme. Şeyin, kolyanın içine.
Yok arkadan dolanacağım abi. Drop'u görüyorsunuz mu drop'u?
Watch out.
Bin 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 bin.
Geç geç buraya. Basıyor.
Alınmamış.
Alınmış.
Herkes tepeye çıktı bak. Şurada araba.
Marked a location.
Çık çık tepeye bir çık abi sen.
Tepede adam var tepede.
Bana bir holo verin ya. Arkada. Drop'un olduğu yerden atıyorlar abi boş ver. Sen tepeye çık. Dürbün var mı dürbün holo?
Bende yok.
Tamam buldum kardeş. Tamam tamam tamam.
Skop olan var mı?
Ne istiyorsun?
3, 4 fark etmez değil mi?
Vallahi bir iki var abi, istiyorsan vereyim.
Yok, 2 bende de var ya.
Ne var sende silah?
2. Ya çok kasıyor. Şurada adamlar var ya.
Marked a location.
Yukarıda.
Aha drop düşmüş abi, drop. Gel Yasin, gel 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 gel. Ağacın dibinde, ağacın şey kayanın dibinde.
Bayılttım. Bayılttım bayılttım. Ya
Yasin gel.
Hasan bu tarafa gel.
İki araba. Ananı avradını.
Ya.